Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketinin ardından bodrum katını su basan alışveriş merkezinde bir kişinin cansız bedeni bulundu. Kentte sel sonucu can kaybı 16'ya yükseldi. Şanlıurfa'da şiddetli sağanağın ardından derelerin taşması sonucu yaşanan sel sonrası yürütülen arama çalışmaları sürüyor. Arama kurtarma ekipleri Eyyubiye ilçesinde sel sonucu bodrum katı suyla dolan bir alışveriş merkezinde bir kişinin cansız bedenini buldu. Cesedin kayıp olduğu bildirilen temizlik görevlisi Ömer Zaman'a ait olduğu değerlendiriliyor. Böylelikle sel nedeniyle kentte can kaybı 16'ya yükseldi.